Şaban müjde! Şimdi radyo söyledi. Erkan olimpiyat şampiyonu olmuş. Sevinmedin mi?
Gitseydim ben de olurdu.
Ay çok şekersin.
Şekerim değil mi? <laughs> Hem benim Erkan'dan neyim eksik?
Ama hayatım o Tarzan gibi.
Ben de Tarzan gibiyim. Aa! <laughs> Sadece biraz bakımsız Tarzan. Ama göreceksin Erkan'dan daha başarılı olacağım. Erkan ne yaptıysa ben daha iyisini yapacağım. Onun rekorlarını kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. O kadar.
<laughs> Hiç zannetmiyorum. <laughs>
Aslanım Erkan, bütün kızlar helal sana! Hey be, ne delikanlı be!
<laughs> Birbirlerine de çok yakışıyorlar hani.
Bakayım. Ya Allah! Oyna be Gıyasettin amca, oyna!
Oynadık ya!
Şu resme bir de ben bakayım ya! <laughs> Durun bekleyin ya! Oo, bu güzel kıza da böylesi lazım.
Tabii!
Harika!
Ne konuşuyorsun sen be?
Bakma sen bu eşeklere!
Bir şey mi dedik bey amca? Sen kız olsan kime bakarsın? <laughs> Erkan'a mı yoksa buna mı?
Bana bak, alırım ayağımın altına!
Ya, uyma sen bu itlere! Seni kızdırmak için yapıyorlar!
Siz dalga geçin! Hepiniz göreceksiniz. Bütün rekorları kırmazsam bana da Şabanoğlu Şaban demesinler. Arkadaş al paranı.
Bu ne abi?
Elinin körü, çay parası.
Bir 10 lira daha at abi, çaya zam geldi.
Zam mı? Gene zam mı? Çaya zam geldi. Zama zam. Zamlara zam. Zamlı çay, zama zam.
Alıştıra alıştıra söylesene oğlum.
Ne bileyim amca. Artık zamlara alışmıştır diye düşündüm.
Ellerinize! Dikkat!
Hadi Erkan! Hadi Erkan! Hadi!
Aferin.
İyi gidiyor.
Devam.
Bastır Erkan! Harika!
Rekor! Erkan rekoru!
Aslan Erkan!
Tebrikler Erkan. Bravo, çok çok iyiydin Erkan. Tebrikler. Tebrikler. Tebrik ederiz.
Ne olacak? Ben de yaparım. Göreceksin. Antrenör de görecek. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. Biz her gün kasaptan manavdan kaçarken böyle binlerce rekor kırıyoruz. Orta direğiz. Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret!
<laughs> Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>
Bu da bir şey mi? Ben çekici bir sallasam aya yollarım. Göreceksin. Antrenör efendi!
Ne var?
Antrenör efendi! Bu çekiç nasıl atılırmış bak gör.
Hadi oğlum işine! <laughs> Deli misin be adam? Sen ne yaptığının farkında mısın? Oh! Oh!
Kaza geliyorum demez. Bir dahaki sefere daha iyi atacağım. <laughs> Ne gülüyorsun be? Orta direğin sörfü bu kadar olur. Seyret bak şimdi neler yapacağım. Hadi be sörf. Hadi oğlum. Hadi. Ha, hadi. Allah!
Aa!
Kolunu daha ileri uzatıp gülleyi daha öteye atacaksın bundan sonra. Ver.
Aferin, güzel ama daha çok çalışman lazım. Al bakalım. Hayrola, sen nereden çıktın ya?
Ben de gülle atacağım.
Dün çekiç attın, kafamı yardın. Yıkıl karşımdan hadi!
Yıkılmayacağım işte. Erkan'ın bütün rekorlarını kıracağım.
Oğlum senin işin mi yok, rekor kim, sen kim?
Herkes anasından sporcu olarak doğmuyor ya. Madem antrenörsün öğret, bir imkan tanı.
Pekala, at bakalım. Hadi kır şu rekoru da görelim. Açılın çocuklar, açılın, açılın!
Atmak üzereyim. Atıyorum. Dönüyorum. Galiba bunda dönmeyecektim değil mi hocam?
Tabii ki dönmeyeceksin. Hay Allah, atacaksan at artık hadi.
Ya Allah, çekil çekil! Tam isabet. Ya bir türlü tutturamıyorum. Ama iyi atıştı değil mi çocuklar? Bak arkadaşlar beğendi. Bir daha atayım mı? Vah vah, geçmiş olsun.
Ha? Şimdi seni elime geçirirsem görürsün geçmiş olsunu. Parçalarım ulan, gebertirim! Altın oğlum, tam 5 metreyi geçtin. Bu gidişle bütün spor dallarının tek rekortmeni sen olacaksın.
Sağ ol.
Hadi hemen duşa, iyice bir dinlen bakalım. Altın oğlum benim, ha? Ulan gene mi sen? Bela mısın be? Git işine kardeşim, git!
Ne yani, orta direğin spor yapma özgürlüğüne dil mi uzatıyorsun?
Yahu sen daha şu sırığı kaldıramazsın.
Hele sen bir seyret. Bak bakalım analar neler doğururmuş.
Fesubhanallah! Peki, geç, geç bakalım. Verin şu sırığı şuna.
Ya Allah, oğlum direk, sen direk oğlu direk, ben orta direk. Başkasından fayda yok bize. Akraba sayılırız. Biraz yardım et bana. Ya Allah! Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk. Atlat beni şu engelden!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmem. Havada asılı kaldık. Şimdi ne yapayım hocam?
Atla oğlum, atla, atla!
Peki hocam. Elveda direk, atlıyorum. Bırak beni. Allah!
Ah, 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 Bacağım, bacağım! Oğlum, sen benim başımın belası mısın?
Galiba hocam.
Bacağım kırıldı, bacağım!
1 2 1 2 1 2 1 2 1. Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Bas git Allah'ın belası!
Yardım edeyim.
Bırak, istemem! İstemem!
Olur mu canım?
Yahu istemem dedim!
Sen merak etme.
Başıma bela mısın be adam? Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim!
Olur, peki bıraktım.
İmdat! İmdat! Durdurun şu arabayı! İmdat! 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 Boğuluyorum! Kurtarın beni, bela mısın bir adam? Allah! Kurtarın! Boğuluyorum!
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Adem abi, Adem abi! Kaç durma buralarda abi. Latif Bey seni arıyor.
Niye arıyormuş beni?
Vallahi bilmem abi, öldürecekmiş galiba.
Öldürecek mi? Neyi öldürüyormuş be? Sıkı mı öyle adam öldürmek? Gelsin de görelim.
Tabancası var abi. Ne?
Ne var bunda? Kayınbiraderim tabancasız dolaşmaz.
Oğlum bırak bu ayakları da saklan.
Yahu hep de beni bulur böyle şeyler. 40 yılda bir hanımdan habersiz kahveye kaçtık.
Hey, eyvah, geldi!
Nerede? Burada mı o postacı?
Oo, Latifciğim hoş geldin. Kayınbiraderime benden bir demli çay yap bakayım.
Bana kayınbiraderim deme lan, öldürürüm seni!
Allah!
Öldüreceğim ulan seni!
Öldürebilirsiniz Latif Bey, fark etmez. Biz birbirimizi seviyoruz.
Sus, yalan söyleme! Senin gönlün onda değil, parasında!
Katiyen! Ben onu parası için değil, temiz bir aşkla seviyorum.
Artık olan olmuş Latif Bey oğlum. Ver kızı olsun bitsin.
Vermem! Alaman reis şumuru ayağıma ricaya da gelse vermem bu sahtekara! Ben kardeşimi dini bütün müezzin Lütfü Efendi'ye veriyorum.
Ne haber damat? Kuş kafesten uçtu.
Sen öyle bil.
Hani kız avcunun içindeydi?
Niye telaşlanıyorsunuz? Alacağım kızı. Var mısınız iddiasına?
Varım, bir büyük rakısına.
Ben de varım.
Ben de varım.
Ben de varım.
Hey, beni de unutmayın.
Ben bu kadar rakıyı içersem küfelik olurum. <laughs>
Verdim kardeşimi sana Lütfücüğüm. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sen ona bakma Lütfücüğüm. <laughs> Çok sevindi de.
Sen etrafa göz kulak ol. Tamam hadi.
Tamam abi.
Adem! Ne var, ne oluyor?
Sus kız. Seni kaçırmaya geldim.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Sahi aklım neredeydi? Ben de akıl mı bıraktın kız? <laughs> Hadi gel.
Nasıl geleyim?
Atla atla.
Atlarsam ölürüm.
Doğru ölürsün. Balkondan gel.
Tamam.
Ah! Ne biçim karı bu ya? Tarkan gibi. Beni her gün döver vallahi. Ah!
Petra! Kız Petra! Nerede kaldınız be? Getir şu kızı!
Yok Sevtap Latif.
Yok mu? Nereye gider ya?
Sie ist von der Balkone vergelaufen.
Balkondan kaçmış ha! O postacı iti kaçırdı kızı!
Gidelim vakit kaybetmeden. Derisini yüzelim o ırz düşmanının.
Al evladım.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Aa.
Anne!
Aa. <laughs> Geç kaldılar. Şimdiye kadar kapıya dayanmaları lazımdı.
Ne olacak dayanırlarsa?
Heh. İti an çomağı eline al. <laughs>
Çık şunlara ağzına geleni söyle kızım.
Bırak şimdi bu lafları anne.
Aç lan kapıyı! Sana kız kaçırmak neymiş göstereceğim!
Terbiyeli konuş Latif Bey. Kardeşinizi zorla kaçırmadım. Kendi isteğiyle geldi.
Sus melun! Irz düşmanı kafir!
Bana bak Lütfü, senin sesin çok çıkıyor. Lafına sözüne dikkat et ha.
Çekil sen.
Ne oluyor kız?
Abi, boşuna nefes tüketme. Ben çocuk değilim, anladınız mı? Bütün mahalleli duysun. Adem'i seviyorum. O uyuz Lütfi'yle de ölsem evlenmem.
Duydun değil mi Latif Bey?
Duydun değil mi baba?
Sevtap kızım, gel etme. Uyma ona.
Ne oluyor kız?
Gelmem baba, hiç boşuna yorma kendini. Sen de harcadın beni.
İşte kulağınızla duydunuz. Burada hakikatler konuşuyor. Hadi dağılın bakalım. Dağılın be! Aa!
Boğacağım ben bu herifi!
Sakin ol oğlum, yapacağımız bir şey yok. Hadi gidelim.
Kim demiş? Polis çağırırım! Yürü damat, karakola gidiyoruz.
Goodbye canım, goodbye. Gene bekleriz. <laughs>
Adem'im, al bakayım. Kondisyon meselesi.
Sizin umurunuzda değil, ne olacak şimdi?
Boş ver, kanuni yoldan bir şey yapamazlar. Nüfus kağıdını aldın inşallah yanına.
Aldım tabii, bak.
Aferin kız, kafan çalışıyor. Geldiler.
Kardeş aç bakalım kapıyı.
Olur açayım kardeş.
Toplanmayalım beyler, toplanmayalım.
Buyurun memur bey.
Sevtap Yılmaz Türk siz misiniz?
Evet.
Buraya kendi isteğinizle mi geldiniz, herhangi bir baskı oldu mu?
Hayır memur bey. Aldım bohçamı, geldim Adem'e. Dayanamadım artık.
O kadar sıkılıyordu ki düşüp düşüp bayılıyordu kızcağız. Ne yapsın memur bey?
Hüviyetinizi verir misiniz?
Buyurun.
Mersi. Teşekkür ederim. İyi geceler. Yapılacak bir şey yok. Kızın yaşı reşit.
Siz onun yaşına bakmayın memur bey, aklı kıttır.
Kıttı.
Ya benim kardeşim gerizekalıdır.
Hadi oğlum, gidelim hadi.
Gidiyorum ama ben bunu senin yanına bırakmam.
Tehdit yok beyler, tehdit yok.
Latif Bey, gel anlaşalım.
Kim? Ben senden anlaşacağım ha?
Sen bilirsin vallahi. Kız burada. Sana 3 gün mühlet.
Çok beklersin.
Hadi.
Öyle konuştuğuna bakma. Şimdi sinirli, atıyor. <laughs> Yarın yumuşar o. Yapma kız. Yapma diyorum.
Yaparım.
Yapma kız, fena alıyor. Anne. Hadi anneciğim, uykun geldi, sen yat.
Allah rahatlık versin.
Sana da canım benim.
Hadi biz de yatalım artık.
Oh! Ama burada olmaz. Şiddetimizden ev çöker. Yürü aşağı inelim.
Ne yapacağız şimdi baba? Pazarlığa mı oturacağız bu herifle?
Artık uyu Latif. Morgen bricht an. Sabah oldu.
Dur lan karı! Ne yapalım sabah olmuşsa? Biz de görüyoruz. Burada bir şey konuşuyoruz değil mi?
Oğlum başka çaremiz yok. Artık olan oldu. Anlaşalım. Anlaşalım gitsin.
Yok benim öyle kardeşim. Bitti, sildim defterden. Adem Bey de sanıyor ki namus belasıdır, ayağına gidip yalvaracağım. Yok öyle şey.
Şimdi gelsin Latif Bey de konuşalım.
Bir daha ne olursun, annem uyanmadan.
Yo, kondisyonum bozulur. Her seferinde 1500 kalori kaybım var. Kolay mı canım? Öldüreceksin mi beni aa? Yarış bitene kadar bir daha bu iş yok, unut.